Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün Erzincan'dayız. Yöresel ve otantik alanda ürünlere sahip olan Filiz Hanım var. Tabii burada faaliyetlerimize geçmeden önce kısaca bir Filiz Hanım'ı tanımak istiyorum ben. Merhabalar Filiz Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için, çok mutlu olduk. Değerli faaliyetlerimize geçelim isterseniz.
Ben yaklaşık 10 yıldır bu işletmeyi eşimle birlikte yapıyoruz. İşte burada şal var. Her kesime göre kadın, erkek, genç, yaşlı, çocuk her kesime göre işte şal var dikiyorum, pijama, onun yanında dikebileceğim ürünler varsa müşteri geliyor, kumaş beğeniyor. Gördüğünüz gibi işte kumaş çeşitlerimiz çok. Müşteri kumaşı beğeniyor. Onların istediği şekilde dikiyorum. Ama çok fazla ürün çeşidimiz var. Yani müşteri burada A'dan Z'ye diyebilirim ki aradığı her çeşidi rahatlıkla bulabiliyor. İşte güler yüzlü, sıcak, samimi ve en önemlisi dürüst bir işletmeci olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Çeşitlerimiz çok, gördüğünüz otantik, yani birçok ilden getirdiğimiz ürünler var burada. Oldukça renkli bir işletme. Öncesinde biz uzun yıllar eşimle birlikte seyyar gezdik köyleri. 9-10 sene seyyar gezdik. Ondan sonra bu iş yerini açtık. Bir kalıcı adresimiz olması gerektiği böyle bir ihtiyaç oldu yani. Sonra burayı açtık. Memnunum, işimi çok seviyorum. Çok severek yapıyorum. Her ürettiğim, yeni ortaya çıkardığım yeni şey bana daha fazla heyecan veriyor. Çok severek yapıyorum işimi. Çocuklarımı bu işte büyüttüm. Okuttum üniversitede. Çok seviyorum işimi, toprağımı ve insanımı çok seviyorum. Yani dediğim gibi kadınlar diktiğim şeyden memnun kalıyor. Bir daha geldiğinde ya işte Filiz biz çok beğendik. Bundan bir tane daha yapar mısın? Bir tane daha diker misin dediklerinde bu beni hani daha çok sahiplenme ve ileriki sürece farklı şeyler ortaya çıkarma isteği uyandırıyor. Yani makinalarla burada tanıştım mesela. Burada kendi iş yerimde tanıştım makinalarla. Her geçen gün farklı bir şey üretiyorum. Seviyorum işimi. Bu kadar.
Yavaş yavaş programı kapatırken sizden sosyal medya hesaplarınızı da alalım.
Erzincan Buğday Meydanı iş yerimiz Reyna B Otantik. Instagram hesabımız Reyna B62. Buradan tüm müşterilerimize, dostlarımıza, Erzincan Reyna B Otantik severlerine çağrımızdır. Buyursunlar, gelsinler. Kuşburnu çayımızı, normal siyah kaçak çayımızı içsinler. Hoş sohbetimizle birlikte alışverişlerini yapsınlar.
Çok teşekkür ederiz. Biz burada inanılmaz güzel bir ortamla karşılaştık. İnanılmaz güzel misafir edildik. Erzincan'daydık diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.